Can Candan, 25 Kasım Pazartesi 2024 Boğaziçi Üniversitesi Akademisyenleri Nöbeti No 962, Direnişin 204. haftası 1422. günü. Bugün Cem Say Hoca'nın küçük bir arzusu var. 5. kışa girdik. Çok basit bir isteğimiz var. Anayasanın üniversite özerkliğini emreden maddesine uyun. Anayasa Mahkemesi mevcut rektörün atanmasında dayanak gösterilen yasa maddesini anayasaya aykırı buldu ve iptal etti. Daha ne diyelim? Diyelim. Diyecek çok şey var. Birkaç istek daha ekleyebilirim ama hiçbiri absürt şeyler değil. Resmi belgede yalan söylemeyin. Yalan belgelerle soruşturma yürütmeyin. Soruşturmalarda belge gizlemeyin. Usulsüz ihale yapmayın. Öğrencilere haksız yere soruşturma açmayın. Dönemin ilk günü kantini. Öğrencileri aç açıkta bırakmayın. Kış gelirken yeni kalorifer kazanını almadan eskisini söküp bütün okulu buzhaneye çevirmeyin. Yeni yurt yapmadan eskisini yıkmayın gibi basit ve söylemeye bile gerek olmayan istekler. Lale Akarun Hoca'nın mesajı da çok kısa. 962. nöbet, bulutların üstü, aydınlık. Mehmet Baran Kılıç, bir hatırlatma da benden. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Naci İnci'nin kurduğu Boğaziçi Üniversitesi Geliştirme Vakfı'nın BÜ Vakıf mütevelli heyeti üyesi. Boğaziçi'nin 45 yıllık vakfı BÜVAK, İnci'ye para harcatmayınca İnci de gidip paralel BÜ Vakıfı kurmuştu. Para işleri burada dönüyor. Hatırlatıyoruz. Adalet Ağaoğlu mirasına çökenler de aynı bunlar. BÜ Vakıf. Can Candan, kayyum yönetimin altında neredeyse 4 senedir Boğaziçi yönetilemiyor. Tam beklediğimiz ve uyardığımız gibi utanç verici, çok üzücü. Güven Göl Mine. Dün derse başlayamadık. 2 saatlik dersin 50 dakikasında konuşulanlar Kuzey Yurt'ta sıcak suyun akmaması, kalorifer yanmadığı için getirilen elektrikli sobanın 2 gün sonra hava ısındı diye geri alınması, bozulan klimaya bir hafta müdahale edilmemesi, gürültü, inşaat tozu, artı, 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 artı. Beklenilen gerçekleşiyor.
Aynı ders için söylenen birkaç kelime daha. Ceyhun Elgin, bugünkü International Economics dersimizi çift paltoyla yaptık. Zira sınıfımızda kaloriferler yanmıyor. Eylül ayından bu yana da hiç yanmadı. Eğitimin kalitesi sadece içerikle değil, fiziksel şartlarla da sağlamak gerekiyor sanki. Ama amaç o fiziksel şartları da eğitimi de ortadan kaldırmak. Dilek Ekmekçi, 10 gündür açlık grevinde. Sinan Dirlik, Can Can'dan reposted. İtiraz eden bir kadını tutuklayıp akıl hastası muamelesi yaptılar. O kadın hakkını ve aklını korumak, çığlığını duyurmak için açlık grevine başlamış. Tepe sersemi olup nereye bakacağımızı şaşırdığımızdan o çığlığa çığlık eklememişiz. Affetme bizi Dilek kardeşim, affetme. Çığlıklarını duymuyoruz, duyamıyoruz, duyuramıyoruz. Duymak istemiyor muyuz? Bilemedim. Karma karışık gündemden karışık bilgiler. Can Can'dan haksız ve hukuksuz şekilde uzaklaştırıldığımız, girişimimizin engellendiği kampüsümüzde yüzlerce Ünî Boğaziçi akademisyenini temsilen 960. nöbette olan meslektaşlarıma minnettarım. 3 yıldan fazla, 46 aydan fazla, 1423 gündür Özgür Özerk Demokratik Üniversite için kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz. Eymen, 2024 model Boğaziçi Üniversitesi, kütüphanesi yok, yemekhanesi yetersiz, derslikleri yetersiz, yurtları var demeye bin şahit gerek. Kampüsün içi kocaman bir şantiye ama yüzlerce yeni güvenlik alındı, yeni makam araçları alındı, fethedildi. Boğaziçi Üniversitesi Kuzey Kampüs 3. Kız Yurdu'nda kalan öğrenciler olarak aylardır ciddi sorunlar yaşıyoruz ve bu sorunların çözümü için acil bir müdahale bekliyoruz. Sorunlarımız sebeplerine dair tüm detaylar şu şekilde diye açıklama yapıyor yurtta kalan genç kızlarımız. Zırhlı tren emekçiler yönetmeli. Boğaziçi Üniversitesi'nde ÖTK seçimleri, seçim takvimi hemen şimdi yayınlanmalı. ÖTK seçimlerinin gerçekleştirilmesi için yapılacak en geniş demokratik eylem birlikleri büyük bir görev olarak öğrenci hareketinin önünde duruyor.
Sesimiz yankılansın. Her birimiz için sokakta tek devlet şiddetine karşı yan yanayız. Etkin Çitök hemen şimdi. 25 Kasım'da sokaklardayız. Evet, 25 Kasım'da gençler, kadınlar, korkma, aydınlığı bir ucundan da olsa görenlerin işi değil korkmak. Sümri Rengin Yılmaz. Sümri Yılmaz. Sevgi soysalımızı isyanımızda taşıyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. 25 Kasım'da beraberiz. 25 Kasım'da sokaklarda. 25 Kasım'da sokaklarda direnen, eylem yapmaya çalışan gençleri, kızlarımızı, öğrencilerimizi polis engelledi ve onları işkenceyle, zorla ve arkadan kelepçeyle kaldırdı. Otobüslere doldurdu içeriye. Barış Arat cezaevinden Hrant arkadaşlarına seslenen Çiğdem Mater sadece acı ve üzüntüyle değil umutla buradayız demişti. Çekmediği Gezi belgeseliyle suçlanan ve 18 yıl hapis cezasına çarptırılan Çiğdem Mater cezaevinde adaletin sağlanmasını bekliyor. Her yer direniş, her yer protesto. Kadınlar katillerini sokaklarda protesto ediyor. Halk tarlasını, zeytinliğini, ormanını koruyor. Boğaziçi'ne nitelikli eğitimi indirilen darbeler, eğitimin altına döşenen mayın tarlaları. Korkunç bir gelecek bekliyor eğer gerekli olan yapılmazsa. Akbelen'de uğruna 5 senedir mücadele ettiğimiz zeytinliklerimizden ürünleri topladık diyor köylüler. Erik Erk Acarer, belediyeler halka hizmet götürmesin, küçücük çocukların cinsiyetçilik üzerinden fişleyelim ama bunlar serbest olsun maazallah. 2-6 yaşında kız ve erkek çocuğu dahi yan yana gelmesin. Yeniden yeni doğan yoğun bakım ünitelerinde onlarca bebeğin katledildiği, engelli ve bakıma muhtaç çocukların devlet yurtlarında işkence gördüğü, bir yılda 26 bin çocuğa cinsel istismarın yapıldığı, her 4 çocuktan birinin akşam yatağa aç girdiği, açlık ve sefalet nedeniyle çocuk ölüm oranlarının giderek arttığı, 1 milyon çocuğun okula gidemediği, 750 binin Çocuk işçi olarak çalıştırıldığı, 100 binden fazla çocuğun sokaklarda dilencilik yapmaya zorlandığı ve koskoca devletin okul tuvaletlerine sabun bile koyamadığı bir ülkede Çevre Bakanlığı belediyelere talimat yazıyor. Kreş açamazsınız. Kokuşmuş düzen. Boğaziçi Üniversitesi ÖTK, Bağın OTK yürüyüş sırasında ve yürüyüşün ardından insanlık dışı müdahalelerle gözaltına alınan 169 arkadaşımızın 162'si bugün itibariyle tahliye edildi. Gözaltılarla, işkencelerle, erkek devlet şiddetiyle yılmadık, yılmıyoruz, yılmayacağız. Yunus'un babası. Yolunu şaşırıp dik duramayan, kişisel çıkarları için eğilip bükülen, kıç yalayan tüm akademisyenlere. İlhan Sami Çomak. Yolumu şaşırmadım ben. Sözü yere hiç düşürmedim. Görmek istemediğimiz haberler. Türkiye'de kadın hakları başlıklı söyleşi Rektör Kürşat Aydoğan tarafından iptal edildiğini basından öğrenmiş oldum diyor. Konya'da dehşet. Üniversitede bir genç kıza sabaha kadar işkence yaptı. Suçunu kabul etmesine rağmen serbest bırakıldı. Artık bu haberleri ne görmek istiyoruz ne duymak istiyoruz. Arat Barış'tan geliyor. Avukat Dilek Ekmekçi 12 gündür açlık grevinde. Yetiştirme yurtlarında kalan kızların içine düştükleri fuhuş bataklığını ortaya çıkaran ceza hukukçusu avukat Dilek Ekmekçi'ye bu karanlığa ışık tuttuğu için bedel ödetiyorlar. Dilek Hanım canı pahasına bataklığa itilen çocuklara sahip çıktı. Şimdi sahip çıkma sırası bizde. Henüz bebekken yetiştirme yurduna bırakılan avukat Dilek Ekmekçi, biyolojik ailesini araştırırken ablasının yetiştirme yurdunda fuhuşa sürüklendiğini ve bunu organize edenlerin siyaset ve bürokrasi içindeki suç örgütleri olduğunu öğrendi. Fuhuş mafyasının izini süren Dilek Ekmekçi 1 Eylül'den beri tutuklu. AKP'li Osman Gökçek. Osman Gökçek. Gemicikler galiba değil mi? Şikayeti nedeniyle usulsüz düzenlenen raporla akıl hastanesine yatırma kararı verilen Dilek Ekmekçi 12 gündür açlık grevinde. Ses verin. Yeter artık deyin. Yollara çıkın. Bu kadar olmaz deyin. Bu kadar, bu kadar olmaz deyin. İnsaf deyin, insaf. Dedim.
Bülten 190. Bugün 29 Kasım Cuma. Nöbetimizin 966. direnişimizin 1426. günündeyiz. Sizlere basının halen alınmadığı, çevresinde polisin ağır silahlarla devriye gezdiği, her köşesinin kameralarla, özel güvenlik güçleri ve sivil polislerce denetlenmeye çalışıldığı, girişlerine yüksek demir parmaklıkların yerleştirildiği kampüsümüzden sesleniyoruz. Özerk ve özgür bir üniversite için yürüttüğümüz mücadelenin 204. haftasında yaşanan gelişmeler aşağıda listelenmiştir. 4 yıla yakın bir süredir kurumumuza siyasi saiklerle atanmış olan mevcut yönetimin gayrimeşru olduğunu, üniversiteyi yönetmek için gerekli beceri ve birikime sahip olmadığını haykırıyoruz. Kayyum yönetimi ele geçirmiş olduğu kurumlarımızı yeni kurulan vasıfsız ve niteliksiz bir yüksekokul gibi yönetmeye çalışıyor. Yönetim zaaflarının yol açtığı sayısız akademik ve idari sorun bir tarafa, Boğaziçi Üniversitesi artık eğitim ve araştırmanın sürdürülmesi için gerekli asgari fiziksel şartların bile sağlanamadığı bir kurum haline gelmiş durumda. 161 yıllık geçmişi olan Boğaziçi Üniversitesi, Naci İnci yönetimi altında bugün öğrencilerini, akademik ve idari personelini mahrumiyet şartları altında yaşamaya mecbur bırakıyor. Ağustos ayında yeterli güvenlik önlemleri alınmadığı için acı bir iş cinayetinin yaşandığı Kuzey Kampüs'te yoğun inşaat faaliyetlerinin dönem içinde de iş ve çevre güvenliği konusunda en ufak bir iyileştirme yapılmadan devam ettiği gözlemleniyor. Gayrimeşru yönetimin olumsuzluk ve plansızlığı yüzünden en yüksek ders yoğunluğuna sahip bu kampüs, sağlıklı eğitim koşullarının sağlanamadığı, hatta genel temel güvenlik önlemlerinin dahi alınmadığı sağlıksız, tekinsiz bir alana dönüşmüş durumda. Öğrenciler, akademisyenler ve çalışanlar bütünüyle şantiyeleşmiş kampüs alanında koruma önlemleri alınmamış, engebeli kaygan zeminler üzerinde yürümek zorunda kalıyor. Derslerine ve işlerine molozların yoğun toz bulutlarının, çalışan iş makineleri, harfiyat kamyonları ve yük taşıyan vinçlerin arasından geçerek güvensiz ve sağlıksız şartlarda devam etmek durumunda bırakılıyor. Sıcakların tek hanelere düştüğü bugünlerde Kuzey Kampüs'te dersler ve sınavlar ısıtmasız derslik ve amfilerde palto, mont ve eldivenler ile oturularak zorunlulukla sürdürülüyor. Yönetimin koordinasyonsuzluğu ve öngörüsüzlüğü yüzünden yılbaşına kadar ısıtmasız kalması beklenen kampüste öğrenci yurtlarında da ısıtma ve sıcak su yok. İnşaatların devam ettiği 3. Kuzey Kadın Yurdu'nda Eylül ayında muşamba ile örtülü pencerelerden dolayı havasız kalan birçok öğrenci solunum rahatsızlıkları yaşamış, yurt sakinleri yine inşaat yüzünden ortaya çıkan kum piresi salgınıyla baş başa bırakılmıştı. Bugün ısıtmasız kalan bu yurtlarda klimaların birçoğu da arızalı olduğundan öğrenciler ders çalışmakta ve uyumakta zorluk çekiyor. Öğrencilerini ve çalışanları bu utanç verici şartlar içinde yaşamaya mahkum eden yönetim, sorumlusu olduğu zarar ve zorluklarla ilgili herhangi bir açıklama yapmış değil. Biz Boğaziçi Üniversitesi akademisyenleri olarak Ağustos ayında yaşanan iş cinayetinin tüm sorumluluklarının bir an önce ortaya çıkarılmasını ve Kuzey Kampüs'ün yaşanılabilir ve güvenli bir ortam haline getirilmesi için gerekli önlemlerin alınmasını yönetimden talep ediyoruz. 22 Kasım günü, Cuma günü, Boğaziçi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Akademisyenleri, Eğitim Fakültesi Öğrenci Temsilciliği Kurulu, Eğitim İş ve Eğitim Sen'in işbirliğiyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi Atatürk Kitaplığı'nda eğitim hakkı sorunu olarak Maarif Modeli ve Öğretmenlik Meslek Kanunu başlıklı bir etkinlik düzenlendi. Öğretmenler, eğitim fakültesi öğrencileri, eğitimci ve akademisyenler başta olmak üzere birçok farklı grubun 100'e yakın katılımcının dahil olduğu bu etkinlikte Türkiye Maarif Modeli ismiyle tanıtılan ve birçok eleştiriye maruz kalan yeni müfredat modeli ve Öğretmenlik Meslek Kanunu tartışmaya açıldı. Konuşmalarda bu düzenlemelerin eğitim fakültelerine, öğretmenlik mesleğine layık ve bilimsel eğitime etkileri ele alındı. Konuşmaların ardından katılımcıların görüş ve sorularına dile getirdikleri kısımda eğitimin, eğitim fakültelerinin, öğretmenlerin ve öğretmen adaylarının durumlarına yönelik güncel ve eleştirel tespitler yapıldı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Diyanet İşleri Bakanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı ile imzaladığı ÇEDES, Çevreme Duyarlıyım, Değerlerime Sahip Çıkıyorum projesi, aynı bakanlığın dini cemaatlere bağlı vakıf ve derneklerle yaptığı protokoller ve öğretmenlik mesleğini değersizleştiren söylem ve pratikler ele alındı. Neoliberal siyasetin bir ürünü olan Öğretmenlik Meslek Kanunu ile öğretmenliğin değersizleştirildiği, itibarsızlaştırdığı, metalaştırıldığı vurgulandı. Etkinlikte çağdaş, demokratik, laik, bilimsel ve nitelikli eğitimin temel bir hak olduğu, bu hakkı korumak için verilen kararlı mücadeleden vazgeçilmeyeceğini bir kez daha tekrarlandı.
Boğaziçi Üniversitesi akademisyenlerinin akademik tartışmaları kamusal alana taşıma amacıyla düzenlediği açık ders serisi Direnen Akademi'nin ikinci dönem dördüncü oturumu 18 Kasım Pazartesi günü gerçekleşti. Katılımın yoğun olduğu oturumda Özyeğin Üniversitesi Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi Dekanı Burçin Ünlü, Aşçılar için Fizik başlıklı dersi verdi. Özgür, özerk ve demokratik üniversite idealine inanan bilim insanlarının konuk edildiği serinin 5. oturumu 2 Aralık Pazartesi günü saat 19'da gerçekleşecek. Taksim'de yer alan Sevgi Soysal Kütüphanesi'nin ev sahipliği yapacağı oturumda Boğaziçi Üniversitesi Temel Eğitim Bölümü öğretim üyesi Mine Göl Güven, 100. Yılda Eğitim Nereden Nereye başlıklı dersi sunacak. Açık dersler Direnen Akademi ismiyle X ve Instagram hesaplarından düzenli olarak duyuruluyor. Bizler her iş günü, her öğlen bu meydanda toplanıyor, rektörlüğe sırtımızı dönüyor, gayrimeşru yönetimin demokratik olmayan uygulamalarının hiçbirini kabul etmediğimizi, ilkelerimizden vazgeçmeyeceğimizi söylüyoruz. Kamuoyuna ilkelerimizin arkasında olduğumuzu, insan haklarına, bilimsel düşünceye saygılı, demokratik bir üniversite ortamı kurulana kadar bu direnişten vazgeçmeyeceğimizi yeniden ve ilk günkü kararlılığımızla duyurur. Bu mücadeleyi öğrencilerimize, mezunlarımıza, tüm topluma olan borcumuz olarak gördüğümüzü ifade etmek isteriz. Türkiye'de özgür, özerk, demokratik ve katılımcı ilkelere dayalı bir üniversite ideali gerçekleşene kadar kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz. Bir hatırlatma da benden diyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Naci İnci'nin kurduğu Boğaziçi Üniversitesi Geliştirme Vakfı'nın bir vakıf mütevelli heyeti üyesi. Boğaziçi'nin 45 yıllık vakfı BÜVAK, İnci'ye para harcatmayınca İnci de gidip paralel bir vakıfı kurmuştu. Para işleri burada dönüyor. Burada ben bir hatırlatma yapmışım. Ekleme, bir vakıf oyunları ile Adalet Ağaoğlu'nun BÜVAK'a bıraktığı mirasına ve telif haklarının da üstüne oturdu. Ne olur doğru değil deyin.
Çeraklarını uyandırarak aydınlığa vesile olması bağlamında iyiye, doğruya, güzele dair duygu ve düşüncelerini car diyarlarına, Harde Devreş toprağına iletir. Bugün yine bu bilinçle halkın oylarıyla seçilmiş, halkıyla rızalaşmış belediye başkanımız ve halk cem olma bilinciyle bir arada.
Ve çeraklarımızı kayyum karanlığıyla Dersim'in geleceğinin karartılmasına karşı uyandıracağız. Bundan sonra da bizim Dersim Kırım dediğimiz içerisinde inanç asimilasyonu, dil asimilasyonu, kadın kırım politikaları ve Dersim toplumunu ekonomisiz kılarak göç ettirtme ve Dersim'i Kürtsüzleştirme ve Alevisizleştirme politikaları dahilinde işleyen bir süreci kestirerek tıpkı 2016'da kayyum tecrübesini yaşayan halk olduğumuz için bu önümüze çıkacak dayatma ve engellemeleri yine eritme ve asimilasyon politikalarını öngördüğümüz için ve yapılan kayyum dayatmasına bir demokrasiye darbe olduğunu fark ettiğimiz için kabul etmediğimizi burada dile getireceğiz.
Davamızı tekrar ediyorum. Ulu Divan'a havale ediyoruz. Düzgün Baba'ya havale ediyoruz. Hızır yar yardımcımız olsun. Yeter artık. Yeter bu zulüm.
Boğaziçi Üniversitesi Akademisyenler Nöbeti No 966. Direnişin 204. haftası Bülten 190 2024 11 29 29 Kasım 2024. Harald Ülker.